Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir süredir arkadaşlar böyle kozmetik temizlik ürünleri tanıtımı yapmıyorduk, öneri yapmıyorduk. Şimdi iki bin iki senesinin ilkbahar mevsiminde bazı olumlu temizlik ve kozmetik ürünlerini tanıtayım dedim, önerileri. Evet, ilk başta arkadaşlar çoğu kadının da kullandığı, erkeklerin de kullandığı aslında. Şöyle çam balı, burun kılında kullanıyorum arkadaşlar ben. Ki genel olarak da ağda da kullanabilirsiniz. Ee, biraz kullanımı zor tabii. Böyle kulak pamuğuna falan sarıp kuruyunca çekiyorsunuz falan. Ya da bir çubuk yardımıyla. Ee, kabınızı on dakika kaynar suyun içinde bekletip yumuşayınca alıp oradan, e, yapmanız gereken yere yapıp kuruyunca oradan çekiyorsunuz. İçinde limon tuzu, şeker, su da varmış ayrıca arkadaşlar. Çam sakızı gıda diye İstanbul diyor, Ankara Ostim'deymiş. Sanayi sitesinde. Evet, bunu çok satıyorum arkadaşlar. Zaten çok kişinin bildiği bir şey. Daha sonra lavabolarda kullandığım arkadaşlar vazgeçemediğim mini jel var. Bu renginin kokusunu özellikle çok seviyorum. Renk olarak pembe. E, banyoda bizim böyle kırmızı olaraktan hani tasarımlar. Family Camping diye. Evet, burada da belirtmem bir şey gereken var mı? Yok. Şanslı markasının aile firması onları üretiyor. Kötü kokulara karşı etkili. Yani kötü kokunu her yerde kullanabiliriz ama ben lavaboda kullanıyorum. Bu da yeni bir öneri. Daha sonra arkadaşlar Deep Fresh markasını korona ile birlikte herkes biliyordur. Hem antibakteriyel jeli olaraktan hem kolonyası olaraktan gerçekten müthiş. Ben çok sevdim. O yüzden öneriyorum. Ve sanki böyle misket limonu gibi şu kolonyası. Kokusu gerçekten çok güzel. Aksan Kozmetik'e bağlıymış arkadaşlar. Ee, Almanya'da ve İstanbul Arnavutköy'de de, e, şeyleri var, merkezleri. Ki inşallah biter çok yakında tamamen. Ki bayağı azaldı şu anda da zaten. Evet, yine Alman markası arkadaşlar. Rossmann'da Alouette'nin. E, bunun avantajı arkadaşlar çantanıza atıyorsunuz ve içinde otuz tane olması. otuz tane olması çok iyi. Kullanışlı ama, e, dezavantajı da çabuk kuruyabiliyor. O yüzden sıvı takviyesi yapmanız gerekiyor. Dermokil'in de arkadaşlar kenevir tohumu yağlı olanı var. Evet. Şöyle pek okunuyor ama Evet, merkez ofiste neredeymiş? Kağıthane'deymiş arkadaşlar. Dermacure fazla sevdiğim bir marka değil ama çatlak önleyici e, kenevir tohumu yağlı el vücut kremi diyor. Kokusunu çok sevdim arkadaşlar ben bu e, kremin. O yüzden size de öneririm. Evet, daha sonra arkadaşlar yine korona e, ile alakalı Domestos'un var. Lysol'un da vardı. Önceden onun kokusu daha çok hoşuma gidiyordu. E, şu, buraya bir önerim olacak arkadaşlar. Şurası markaya tabii bu önerim. Şuradaki yeri biraz daha böyle geniş çaplı spreylese daha iyi olur. Çamaşır suyu yok arkadaşlar. Domestos deyince yanlış anlaşılmasın. seksen derece alkol içeriyor. Yine e, bakteri ölümleri, telefonları sıkıp, şey, kumanda, telefon, pencere, kol, kutuları sıkabilirsiniz. Daha sonrasında e, anneme aldı mutfakta. Hani sarımsak soğan doğradıktan sonra özellikle kötü kokulara gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Yine misket limonlu. E, ha, burada da belirtmiş zaten sarımsak ve soğan kokularına son diye. Palmolive'in e, zaten ben çok sevdiğim bir marka arkadaşlar. Kokuları da çok güzel yapıyorlar. Bayağı yani bu konuda ileri görüşlü, teknolojik, nasıl desem yani bayağı başarılılar, deneyimler diyebilirim. Konunun ustasılar. Daha sonrasında da yine Palmolive'den gideyim o zaman arkadaşlar. Bu duş jelini kesinlikle öneririm arkadaşlar. Biraz mayhoş, yani mayhoş dediğim tatlı bir kokusu var. Herkes kullanabilir ama kokusu çok güzel. Ben çok sevdim. Ve her yerde şu anda bulamıyorum. Migros'tan almıştım o zaman. Şu anda bu duş jeli elli lira falan olmuştur. E, Limited Edition özel seri Son Temptation Pro Gel with Pump diye geçiyor. Kırmızımsı özel seri bir duş jeli arkadaşlar. Bunda Maltepe'deymiş. İtalya'dan geliyormuş arkadaşlar. Menşe ülke olarak da. Evet, sonra yine e, bebek ürünlerine geçeceğiz ve son kez yine Purline'ın sprey kolonyası arkadaşlar. Şöyle çalkalayıp yine misket limonlu böyle sprey şeklinde arkadaşlar yapabilirsiniz. E, indirimden almıştım Migros'tan. yedi sekiz liraya bir şey diye. Migros ya A yüz bir tarzı bir marketten. Purline'ın da yine seksen derece. Bu arada arkadaşlar misket limonun tesadüf olarak gelmiş. Normalde limon kokusunu ben sevmem, limon kolonyasını falan. Ama burada hani hem Palmolive'in hem Purline'ın hem de Deep Fresh'in böyle misket limonlu gibiydi kokusu, o yüzden. Yoksa normal limonlu. Üçü de misket limonlu tesadüf arkadaşlar, bilerek değil. Ee, şimdi geldik arkadaşlar bebek ürünlerine. Dali'nin bu e, antibakteriyel el temizleme jeli arkadaşlar. Bu da indirimdeydi. Carrefour'dan aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle jel şeklinde sürdüğünüzde kuruyor.
Evet, bir diğer marka Johnson'ın Cotton Touch pamuk dokunuşu. Saç ve vücut şampuanı yumuşatıcı pamuk dokunuş diyor. İlk günden itibaren bebeğinizin narin cildini temizler ve korur. Boya, sabun ve S S S S içermez. Johnson Johnson markasının yine. Johnson markası çok güzel arkadaşlar. Hastalıkları falan da koruyor. Nasıl hastalıkları? Deri hastalıklarını, cildiye karşı da koruyor arkadaşlar. O yüzden öneririm. Hani bebeklerde çünkü zaten kullanılıyor. Bebek şeyleri. Evet, burada böyle yağ gibi arkadaşlar ama yağ değil. Unibaby'nin yani Eczacıbaşı'nın ürettiği bir markanın yine şampuanı. Kokusuna bakalım. Hmm, kokusu gerçekten bebek ürünlerinde çok güzel oluyor. Bu özellikle yine Hindistan cevizi. Ee, saçınıza kullanacaksınız arkadaşlar, çok çabuk köpürmüyor şu marka, onu söyleyeyim. O model. Normal Johnson'ınkinde köpürüyordu. Bu Hindistan cevizininkinde köpürmüyor. dört kere mi ne saçımı yıkamak zorunda kaldım. Bir de saçım uzun olduğu için bayağı bir kötü oldu benim için. Su israfı da oldu. Evet arkadaşlar, bu senenin böyle tanıtacağım ürünleri bu kadardı. Ee, siz be kullandığınız mı ürünlerden ya da nasıl yorumlar yapabilirsiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki mevsimde inşallah yine bu istek yoğun, e, yoğun isteklerinize olduğu için tekrardan bu tarz bir video çekmeyi düşünüyorum. Herkes sağlıcakla kalsın. İyi günler arkadaşlar.